Ey gönüllerin en yumuşağı, en derini, sevgili, en sevgili, sana geldim, af dilemeye geldim.
Sen çocuklara saygı duyan ve merhamet edensin. Senin zamanında çocuk olmayı çok isterdim.
Çölde seni özleyen bir kuş da ben olsaydım.
Doğruluğu ile el emin olarak çağrılan, üsve-i hasene en güzel örnek olan gaye insan, ufuk peygamber, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına, ahlakına ve sevgisine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili velilerimiz.
Güller sana benzer, senin kokunu eser. Alemlere rahmetsin ya Resulallah.
Peygamber ahlakını kendimize prensip etmeli. Birbirimizi kırmayalım, incitmeyelim, israf etmeyelim, sabırlı olalım, tahammül gösterelim, hoşgörülü olalım.